2016'dan beri TEİ olarak çalışanlarımızın TEİ'de bir aile, çalışan ailesi, ikinci bir ev gibi kendilerini rahat hissedecekleri, mutlu bir şekilde çalışacakları ve verimli olacakları bir ortam sağlamaya çalıştık. Bu son 5 yılda her yıl peş peşe çalışanlarımızın memnuniyetini ve bizlerden, iş yeri olarak bizlerden beklentilerini anketler halinde aldık. Bu 5 yıl süresi boyunca çalışan memnuniyetimiz %56'dan %89'a kadar çıktı. Bu bizim yönetim olarak gayretlerimiz sonucu ve çalışanlarımızın bize verdikleri geri dönüşümler sonucu. Aynı zamanda memnuniyetin de ötesinde çalışan bağlılığı dediğimiz çalışanların aidiyet hissi, TEİ'ye aidiyet hissini de anketlerle ölçtük. İlk ölçtüğümüzde bu %41 idi. %41 ile başladık. Bu yıl itibariyle çalışan bağlılığımız rekor seviyeye %78'e çıktı. Bu Türkiye genelinde en iyi işverenler kategorisinde bir alt sınır var. %73-74 civarında zannediyorum. Onun ciddi miktarda üstünde. Yani gerçekten Türkiye'de çalışan bağlılığında zaten son 3 yıldır özel ödül alıyorduk. En iyi işverenler çalışan bağlılığı kategorisinde özel ödül alıyorduk. Bu yıl 4. yıl peş peşe, 4. yıl diğer kategorilerde de en iyi işverenler limitlerinin üstüne çıkarak tüm dallarda Kincentric'in yaptığı anketlerde en iyi işveren olarak, iş yeri olarak seçildik. Bunu halkımızla paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Bu aslında gerçekten özellikle bizim gibi imalatla uğraşan, vardiyası olan, mavi yaka oranı yüksek bir iş yerinde başarılması zor bir oran. Yani bütün kategorilerde en iyi iş yeri şartlarını sağlamak, bu şirket tarihinde bir ilk zaten. Ama biz TEİ olarak ciddi mavi yaka oranı olarak yarıdan fazlamız mavi yaka, vardiyalı çalışıyoruz. Allah'a şükür çalışanlarımızla beraber Onların isteklerini dinleyerek yönetim olarak ve elimizden geldiği kadar çalışma ortamını çalışanlarımızı mutlu edecek bir şekilde düzenleyerek, yani çalışma düzeninden, yemekten, servisten her şeye kadar elimizden geldiği kadar çalışanlarımızı dinleyerek güzel bir ortam oluşturmaya çalıştık. Ve bu çalışmamızın meyvelerini de bu yıl bütün kategorilerde en iyi işveren sınıfına girerek Türkiye'de en iyi iş yeri diyorlar zannediyorum. Best Employer İngilizcesi ama en iyi iş yeri olarak ödüllendirildik. Bundan büyük mutluluk duyuyoruz. Çalışanlarımızla beraber mutlu bir ortamda geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyoruz diyelim. Son 7 yılda 10 tane milli, bir tane de yerli motoru geliştirdik, ürettik, çalıştırdık diyoruz. Yani bu verdiğimiz rakamlar tasarladığımız motorlar değil sadece, kağıt üstünde değil. Tasarladık, geliştirdik, prototipini yaptık, ürettik, denemelerini yaptık ve sonunda başarıyla çalıştırdığımız motorlar. Bu 11 motordan 10 motoru yerli milli, bir tanesi yerli diyoruz. O bir tanesi nedir? Bu da yerli Kara Şahinlerin T-700 motoru, 2000 beygirlik helikopter motoru. Onu da Türkiye'de yerli olarak üretimini artık seri imalatta yapıyoruz. Yani her hafta bir tane çıkacak şekilde seri imalatı yapıyoruz. Buna yerli diyoruz çünkü bunun tasarımı bize ait değil, lisanslı üretim. Ama milli motorların, diğer 10 motorun her şeyi bize ait. Yani tasarlaması, geliştirmesi, mühendisliği, teknisyenliği, üretimi tabii ki, testleri, her şey bize ait. Bu 10 motordan 5 tanesi şu an itibariyle seri imalata geçti. Bir tane de yerli motorumuz var seri imalatta, 6. İnşallah seri imalata geçen motor sayımızı artırmak için uğraşıyoruz. Milli helikopter motorumuzu, teslimini yaptığımız milli helikopter motorumuzun olgunlaştırma testleri, TAİ bunun entegrasyonuyla uğraşırken biz de olgunlaştırma testlerine, ömür testlerine devam ediyoruz. Bunu hızlı yapabilmek için 5 tane daha motorumuz olacak elimizde. Şu anda 2 tanesini ürettik, üçüncüsü de bitmek üzere. Bunları paralel testlere sokuyoruz ve hızlı bir şekilde ömür ve yorulma testlerini hızlı bir şekilde yaparak seri imalata geçmeyi hedefliyoruz. İnşallah bu yılki hedefimiz hem bu milli projelerde hızlı bir şekilde hız kesmeden devam etmek, aynı zamanda uluslararası projelerde de kalitemiz, rekabetçi fiyatımız ve zamanında teslim gibi hepsini bir arada sağlayabilen, bunları hepsini bir arada sağlayabilen çok fazla dünyada bir şirket yok.
Önceki 2 yılda da peş peşe dünya genelinde en iyi tedarikçi seçilmiştik. Uçak motorları sektöründe en iyi tedarikçi seçilmiştik dünyada. Bu kabiliyetlerimizi kullanarak Covid'den dolayı yaşanan dar boğazı hızlı bir şekilde açmayı planlıyoruz inşallah. Bunlar nasıl yapıyorsun?
Bu belirlenen programa göre
Kaç eksen? Kaç?
5
5 eksen. Yani istediğinden kesebiliyorsun.
Tabii.
Daha fazla kesebiliyor musun? 2 saat, 5 saat bayağı
Nasıl?
Dünyada 4 yer falan var bunu yapabilen, 4 veya 5. Onların içinde bunu en hızlı biz işleyebiliyoruz.
Ne kadar zaman efendim?
Kendi geliştirdiğimiz süreçlerle ilk başladığımızda 200 saatin üstündeydi. Yani 200 saat hiç durmadan kesiyorduk. Şu anda 100 saatin altına indirdik. Yani bir tanesini imalatını 100 saatin altına indirdik şu anda. Amerikan ticaret ateşesi gelmiş. Makinaları sormuştuk. Burada teknoloji makinenin kendisinde değil. Tabii onun da şeyi var. Bunlar çok kaliteli makineler. Ama asıl teknoloji makinenin üstünde çalışan kod. Mühendislik kodu yani. Bunu bizim mühendislerimiz yazıyor. Bu makinenin yapacağı işlemleri makineye programlıyoruz. Yazılımı da kendimiz yani. Yani şöyle kodları yazıyoruz. Yazarken de bu kesici takımın keseceği yörüngeleri falan hesaplarını da yapıyoruz.
Hemen gelmiyorlar. Arkadaşlar.